Mine, tuvalete. Aslı, sen de mi sıkıştın ya?
Ver şu mektubu.
Vermeyeceğim.
Ne oluyor ya?
Bana ait o.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyor numarası yapma. Salak değilim ben, anladın mı?
Ha, ya kızlar ne oluyor içeride?
Aa, bilmiyor musun? Sen hiç yapmadın mı?
Ver şunu dedim yoksa...
Yoksa ne? Şu mektup olayları biraz geçmişte kalmadı mı? E-mail at. Ama söyleyeyim, çok iyi yazıyorsun. Yani bence senden <laughs> senarist olabilir.
Bana bak. Eğer Deniz'e bir şey anlatırsan canını yakarım, anladın mı?
Anlatmam canım, direkt okuturum.
Ver şunu dedim sana.
Vermiyorum. Ya git başımdan ya.
Şşş.
Sen tam bir cadısın.
Sensin cadı.
Versene şunu ya.
Ya bırak ya.
Ver.
Defol be başımdan.
Ulan benden günah gitti ya.
Lan defol.
Ya durun ya durun.
Ya Efe bırak ya.
Delirdiniz mi ya, ne oluyor?
Evet delirdim. Delirtti beni.
Çok mu istiyorsun? Al.
Pislik.
Ya bu kızla uğraşmayın artık ya. Bu kız ailecek travma geçiriyor diyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Eh.
Hiç. Aa, aynıymış lan.